Sayın velilerimiz, sevgili çocuklarım, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ülkemizin birçok ülkeden önce mücadeleye başladığı koronavirüs pandemisi ilk olarak on bir Mart'ta ülkemizde görüldü. Bu tarihten günümüze kadar yetkililerce gerekli önlemler alındı ve alınmaya devam ediyor. Bu tedbirlerden bir tanesi de okullarımızda yüz yüze eğitime ara verilerek uzaktan ve interaktif eğitime geçilmesidir. Sosyal medyada ve benzer alanlarda bu konuyla ilgili yanlış ya da eksik bilgilendirmeler yapıldı ve yapılmaktadır. Uzaktan eğitim ile ilgili doğru bilgiyi alacağınız tek doğru kaynak Milli Eğitim Bakanlığı ve bakanlığımıza bağlı bulunan biz okullardır. Yusuf Özvatan Ortaokulu'nun idaresi, öğretmenleri, çalışanları olarak bizler siz kıymetli öğrencilerimiz ve velilerimizle aramızdaki gönül bağlarının kopmaması ve güçlenmesi için koronaya inat bağlarımızı sağlamlaştırmalıyız. Bu süreçte okul, veli, öğrenci üçgeninin çok iyi işleyen bir makine gibi çalıştırmalı ve çocuklarımızı geleceğe hazır hale getirmeliyiz. Geçtiğimiz bir ayı aşan bu sürede sizler için neler yaptığımızı anlatıp ilerleyen günler için neler planladığımızı aktaracağım. Korona ile mücadelede en önemli önlemlerden bir tanesinin temizlik olduğunu bildiğimiz için daha okullara ara verilme kararı alınmadan on bir Mart gecesi okulumuzu virüslere karşı dezenfekte ettirerek başladık savaşımıza. Bu süreçte temizlik görev, görevlerimizle okulumuzdaki her köşeyi gerekli her şey, yeri çamaşır suları ve dezenfektanlarla temizledik. Sürecin uzamasıyla beraber tatil değil uzaktan eğitim dedik ve Eğitim Bilişim Ağı E B A üzerinden sorumluluk çalışmaları gönderdik. Sizlere biraz E B A'dan bahsetmek istiyorum. E B A, öğrencilerimizin öğretmenleri ve arkadaşlarıyla ailesinin de takibi altında ders çalışabileceği, konu tekrar edebileceği, okuldaki arkadaşlarıyla sosyalleşebileceği ve kendini hem zihinsel hem fiziksel hem de yetenek anlamında geliştirebileceği bilgisayar temeli profesyonel bir eğitim programıdır. Öğrencilerimizin E B A'ya giriş yapabilmeleri için öğrencinin e-okulda velisi olarak kim kayıtlıysa onun e-devleti üzerinden ya da öğretmenlerin E B A'larından öğrencilerin T C kimlik numarası ile beş günlük geçerli geçici şifre almaları gerekir. Oluşturulan bu şifre ile E B A'ya giriş yapılarak beş gün içinde öğrencinin sayfasında şifre değiştirilerek kalıcı hale getirilmelidir. E B A'da her öğretmen öğrencilerine yapmaları faydalı olacak etkinlikler ve sorumluluklar oluşturmaktadır. Bu yüzden öğrencilerimizin E B A'yı her gün kontrol etmeli ve verilen sorumlulukları gerçekleştirmelidir. Öğretmenlerimiz bu etkinliklerin yapılıp yapılmadığını kontrol etmektedir. Velilerimizin de bu süreçte öğrencilerimizle yakından ilgilenmesi ve sorumluluklarını yapıp yapmadığını kontrol edip onlara rehberlik yapmaları gerekir. sekizinci sınıf öğrencilerimiz için kendi öğretmenlerin ders anlattığı canlı ders uygulamasına katılım sağlamalıdır. Derslere katılım velilerimiz E B A üzerinden takip etmeli ve öğrencisinin dersi dinlemesi sağlanmalıdır. Bizler de çocuklarımıza yaşadı-, yaşadıklarımız sağlığımız için olduğunu anlatarak başlamalıyız bu sürece. Normal günlerden geçmediğimizi, dışarıya çıkarsak çok hasta olacağımızı ve bu hastalığın sevdiğimiz herkese bulaşacağını, iyileşemeyen sevdiklerimizin bizden ayrılacağını, onları istesek de bir daha göremeyeceğimizi çocuklarımızın yaşına uygun bir dille anlatmalıyız. Gerçekleri kabullenmek ve bilmek çözümün yarısını oluşturacaktır. Sadece kendisinin bu durumda olmadığını, neredeyse dünyadaki çocukların hepsinin aynı durumda olduğunu söyleyerek dışarı çıkmamalarının kararını sizin vermediğinizi, hepimizin sağlığı için evde kalmaları gerektiğini anlatmalıyız. Bugünlerin geçeceğini ve eski mutlu, güzel günlerden de güzel zaman geçireceğimiz günlerin yakında geleceğini söyleyerek bu durumun geçici olduğunu anlamalarını sağlamalı. Evde kaldığımız sürede kendimizi geliştirmeye devam etmemiz gerektiğini onlara masal anlatır gibi sevgi, şefkat anlayışla anlatmalıyız. Bugünleri fırsat günleri olarak görmeli ve zamanımın olduğunda çocuğumla evde şunları yapacağım diye hayal ettiğiniz ama fırsat bulamadığınız ne varsa yapmalısınız. YUSUF ÖZVATAN Ortaokulu ailesi olarak bu süreçte bizler de her an yanınızdayız. Sizlere çocuklarımızla yapabileceğimiz bir sürü yarışma, etkinlik hazırladık. Bunları okulumuzun internet sitesi, Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube adresinde bulabilirsiniz. Peki neler var etkinliklerimizde? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı çok yaklaştı. Neden coşkuyla kutlamayalım? Evde olmamız güzelce giyinip camlarımızı süslememize engel değil. Evde kalıyorum, yirmi üç Nisan'ı kutluyorum etkinliğimize katıl. Fotoğraf ve videonu okulumuz cep telefonuna gönder. Gelenler içinden en beğendiklerimizi sosyal medyada paylaşalım. Neden senin yirmi üç Nisan coşkun paylaşılmasın ki? Evde kal, hareketsiz kalma diyoruz ve beden eğitimi öğretmenlerimiz sizlere YouTube adresimizde sabah onda spor yapacağınız videolar paylaşıyor. Öğretmenlerimizle sabah sporuna ne dersiniz? Bitti mi etkinliklerimiz? Tabii ki hayır. Türkülerle buluşalım diyoruz ve sevdiğiniz bir türküyü videoya çekip bize göndermenizi istiyoruz. Şairlerle evde kal diyoruz ve ezberlediğiniz bir şiiri videoya çekip bize göndermenizi istiyoruz.
Umut taşıyorum diyoruz ve sizden istediğiniz malzemeyi kullanarak umudun resmini çizmenizi istiyoruz. Tabii ki sizden gelenleri sosyal medyaya paylaşacağız. Geleceğe umut yolla diyor, Türkçe öğretmenlerin ve, ve beğendiklerimizi takip haline getireceğimiz mektup yarışmasını başlatıyorlar. Neden bir kitapta senin de mektubun olmasın? Belki de Türkiye'nin en genç yazarlardan biri sen olursun. Haydi çocuklar evde kal, tarihe can ver, ses ver diyoruz ve tarihi bir karakteri canlandırıp seslendirmenizi istiyoruz. Özlem bitsin, zil çalsın, eğlence başlasın diyoruz ve okulun ilk günü okulda yapılmasını istediklerini sosyal medyada yazmanı istiyoruz. Siz isteyin, biz yapalım. Evimin öğretmeni benim. Evim sanat atölyem. Evde bayram var diyoruz. Ve Ramazan kolini hazırla, sevapları topla diyoruz. Ve getireceğiniz Ramazan ayı yardım kolilerini ya da market çeklerini okulumuza ihtiyacı olan velilerimize dağıtacağız. Şimdilik on iki farklı etkinlik düzenledik sizler için. Hepsinin ayrıntısını sosyal medya hesaplarınızda bulabilirsiniz. Ayrıca okulumuz adına YouTube kanalı açtık. Öğretmenleriniz ders anlatım videoları ve eğlenceli videolar çekip buraya yüklüyorlar. Buraya abone olmayı unutmayın. Zor zamanlarda geçtiğimiz bugünlerde hayat eve sığar diyerek evimizde kalmalıyız. Sokağa çıkmak zorunda kalırsak kesinlikle maske kullanmalıyız. Sosyal mesafeye dikkat etmeli, etmeyenleri uyarmalıyız. Merak etmeyin, bugünler geçecek. Okulumuzun bahçesi ve sınıflarımızı çocuklarımız şenlendirecek. Bizler korona olmasına rağmen okulumuzda her gün çalışmaya devam ediyoruz. Hafta için sosyal medya hesaplarımızdan canlı yayında olacağım. Süreçle ilgili sorularınızı cevaplamaya ve sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Siz, sizleri sosyal mesafe dahilinde kucak dolusu sevgiyle, gülümsemeyle bekliyoruz. Biz birbirimize güçlüyüz. Yusuf Özvatan Ortaokulu.